Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Giray. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bu kim ya?
La bu kim lan? Kara gözlü.
Ağzına vururum ağzına.
Kara gözlü. Dur. Ben mavi gözlü.
Evet, yanımda Caner var. Hunharca gülen Caner.
Harbi.
Evet arkadaşlar, biraz kazdık cobblestone.
Aynen, bayağı kazdık yani.
Genişletelim yani. Başlayalım genişletmeye. Değil mi Caner? Caner'e kalsa hiçbir şey yapmayacağız değil mi?
Aynen. Ne?
Yok bir şey yok.
Tamam. Dur şimdi meşe fidanını büyütüyorum ben. Bize şey vermişti. Kemik vermişti, ben onu şey ettim. 3 2 1. Kanka bak gel sen de çek.
Şey
Çok güzel büyüyecek.
bak nasıl büyüteceğim ben onu. Sky Factory'de böyle büyüyor ağaç.
Ahaha.
Hadi büyüt hadi.
Hadi bir tane kodum olmadı. Bir tane daha kodum olmadı. Bir tane daha kodum oldu.
Kanka şey yap. Neydi onun adı? Kazma ver.
Kazma var kanka. Bende var taş kazma. Bak koydum chest'e.
Heh tamam.
Aa, bir tane daha meşe fidanı çıktı.
Hatta bunu.
3 tane meşe fidanı var.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Oyundan daha güzeldir lol.
Ben Osman Aga'yı yaptım, bu ne yaptı anlamadım yani.
<laughs>
Kanka buraya cobblestone'ları düşmesin diye mi yaptın?
Aynen.
Tamam, kırabiliriz artık.
Oraya gır istiyorsun ya. Bırak.
Kırabiliriz artık.
Bik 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 bik. Aa, 4 tane oldu şey meşe fidanı.
Şefine ek kanka ayrı ayrı yerlere hepsine büyüsünler. Kanka kaktüs de büyümüş, onu da kır.
2 tane büyümüş, daha büyümemişler.
Tamam kes. Uyusun da büyüsün ne ne.
<laughs>
Uyusun da büyüsün büyüsün kaktüs.
Kanka şu crafting table'ı kırıyorum. Yoksa kaktüs olmaz.
Ha aynen kır.
Ana ne oldu, bir oyun dondu. Oyun action oldu.
Başka yere koy ama aynı taktikle koy.
Tamam kodum. Nasıl kodum ama?
Öyle bir kodun ki.
<laughs> Ya şimdi videoda yanlış anlaşılmasın da.
Aynen yanlış anlayacaklar.
<laughs> Neyse.
Oha o nasıldı kanka? <laughs>
<laughs>
İşte ben boşu boşuna yani Skyblock'un birinci bölümüne Hunharca Gülen Caner adını koymadım yani. Hunharca Gülen Caner.
Üf, bir tane balta yapalım ya. Zaten
Ya bana niye soruyorsun?
kanka cobblestone atar mısın? Rica etsem.
Kaç tane? 3 tane değil mi?
Yani.
Attım.
Adana Adana merkez takıyor herkes. Daş balta.
<clears throat> Kır kanka ya. Ne uğraşıyorsun öyle elle kırmakla?
Aynen ya.
Dur ben bunları çeviren mi meşe odunlarını? Çeviren.
Çevir çevir.
9.
Kanka yalnız galiba biz birinci bölüme başlarken akşam mıydı?
Bilmem. Akşam mıydı?
Allah Allah. Sanki hiç akşam olmadı.
Dur. Aynen ha.
Değil mi? Kanka ada büyüdü da.
Ona da aynen kanka. Dur elmayı yedim.
Aynen. Aynen aynen aynen. Sana neden bir şey diyecektim, neyse.
Abi.
Bir şey uyduramadım, o yüzden sustum.
Ama abi benim internet gidiyor galiba.
Sakın gitmesin.
Videoyu durduruyor mu ben bir? Alo Giray.
Heh.
Aa benim internet.
Caner'in internet GG. Oh oh oh, kaktüsün yanında kaldı lan. Caner ölüyor şu an. Ay Caner'in itemlere bak.
Ay internetim gitti. Ben videoyu durdurdum. Geliyorum.
Yo gitmedi şu an, sesim bana gayet çok güzel geliyor.
Dur abi ben geliyorum. Benim internet gitti. Videoyu da durdurdum zaten.
Tamam sen ikinci bölüm kanka durdurdun mu bitirdin mi?
Durdurdum.
Ha tamam, başlarsın şimdi.
Ana bitmiş lan video. Ama neyse boş ver.
Tamam başta birleş.
Hadi kanka ben geliyorum.
Tamam. Caner her zamanki gibi failleri. Ben şöyle kırayım da. <clears throat> Azıcık daha büyüteyim adayı. Tamam şimdi o gitti, o gitti, sessizlik olacak. İnternete gitti, videoyu durdurdu. İnternetle videonun ne alakası varsa artık. Şunları da koyayım da. Ben o tarafı büyütmüşüm. 1, 2, 3. Caner öldü. Caner dead. Abi şunu neyse kalsın ya. Aynısında büyüsün. Hah. Çok sıcak. Caner öldü herhalde. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir Caner'e bakayım. Caner öldü. Harbi harbi öldü Caner. Bir dakika, kaç dakika olmuş video? 5 dakika. Az olmuş daha. 10 dakikaya yakın yapar bırakırım zaten.
Hunharca gülen Caner. Abi bir dakika ya. Hiçbir paramız yok bizim. Nasıl para kazacağız? Bir şey satarak herhalde. Dur abi ben bakayım. Bu cobblestone'lar falan ne kadara satılıyor? The Enda. De Caner aramasın beni de. Hadi. Cobblestone satılıyor mu ki? Burası fidanlar. Cobblestone satılmıyor. Satılmıyor ya. Kaktüs satılıyor. Şeker kamışı. Bu neydi? Nether wart muydu? Kafa satılıyor. Sonra ne satılıyor? Var. Ay. İs. Bize şeker kamışı var mı? Ha, dikmemişiz. Bari bu da büyüsün. Başka bir şey var mı? Bunu bir şey yapamadık herhalde. Bunu nasıl ekeyim? Neyse. Hatta şöyle yapacağım. Burası iyi ya. Hayır gitme ya. Neyse. Lan almadım ben. Heh. Bunu böyle. Bunu da şöyle. Hayır gitme ya. Abi neden hepsini almıyorum ki? Çok sıkıcı oldu video ya. Bitirsem mi? Caner de gitti. Kaç dakika oldu? 5 demin. 7 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar ben bitireyim videoyu. Zaten Caner de gitti. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Caner'in kanalını altta vereceğim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.